İnşaat mühendislerimizin bugününde güzel bir ortam sağlanmış. Arkadaşlarımız yirmi beş yıl, kırk yıl, elli yıl, tabi dile kolay ama hayat su gibi akıp gidiyor. Hayatımız sizlerin elinde, yaşadığımız binalarda, bu konuttur, bu iş yeridir ya da sosyal alanlardır. Sizlerin emekleriyle, beyin gücüyle, bilgi birikimiyle, yaptığınız mühendislik hesaplarıyla oluşan yapılarda bizler yaşamımızı sürdürüyoruz insanlar olarak. Hatta sadece insanlar değil, canlılar da. Burada en büyük görev odaya düşmesi lazım. Doğal olan demokrasilerde, gelişmiş demokrasilerde sivil toplum kuruluşları, odalar yasa yaparken çok etkindirler. Parlamentoda, çoğulcu parlamenter sistemde de bu böyleydi. Çok önemli yasalar görüşülürken en önemli söz sahibi kurumlar odalardı. İnşaat konusuysa inşaat, tarımsa ziraat, ziraat mühendisleri ya da diğer konular, hukuksa barolar. Çünkü onlar hayatın içinde olanlar, konuya hakim olanlar, daha müktesebatı gelişmiş olanlar. Günümüz düzeninde, sisteminde maalesef parlamenter sistemdeki hassasiyeti görememenin üzüntüsü içindeyiz. Başarılı çalışmalar diliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Mühendislik fakültesindeki ilk günümü hatırlıyorum. Profesör hocamın söylediği söz aklımdan çıkmıyor. Demişti ki, sizler inşaat mühendisi olacaksınız. Doktor ameliyatta bir hata yapar, bir cana mal olur. Ancak mühendis bir hata yapar, binlerce cana mal olur. Bu nedenle biz mühendisler bu bilinçle hata yapmamak üzerine eğitim alıyoruz. Ama mühendislik hizmeti almadan yapılan binalar ya da denetimsiz binalar binlerce cana mal olabiliyor. İnanıyorum ki depreme dayanıklı yapılarla donatılmış, yapılarda can güvenliğinin değil, güzel günlerin konuşacağı zamanlara ulaşacağız.